Var mı ağrı?
Kavganın çıkacağı öngörülüyormuş.
Bizim
Yani özellikle
sonra zaten çok şey değildi maç baş. İlk maçta biz kazandık dört üçlük bir skorla. Maç sonunda bunlar e, karşı takım bize küfürler etti, şeyler yaptı. İkinci maçta sizi buraya gömeceğiz. Sizi böyle yapacağız, tehdit ettiler bizi.
Hı hı.
E, ikinci maçta da maç başlamadan önce Ilgın'da yine aynı tehdit etmeler, küfürler oldu.
Hı hı.
Maçın içinde zaten daha maç başladığında hemen e, ani sert bir şekilde e, vurmaya başladılar bize. Bana değil, takım arkadaşlarıma. Sonra zaten çok şey değildi. Maç başladı. on yedinci dakikada falan direkt gelip ayağıma vurdu. Orada da ayağım kırıldı. altmışıncı dakikada falan e, biz penaltı kazanmışız. Ben hastanede tam şey bilmiyorum. Videolarda gördüm. Penaltı kazanıyoruz. Penaltıya atıyoruz. Takımı geri çekiyor hoca. Yani sağdan çekiyor. Ondan sonra da kavga çıkıyor. Bizimkilere vuruyorlar. Şey yapıyorlar. Ondan sonra kavga çıkıyor. Polisler giriyor araya. Ben altı ay oynayamayacağım futbol, hatta doğru düzgün yürüyemeyeceğim bile. Doğru dürüst sporcu yetiştirmeliler, ahlaklı spor yetiş- sporcu yetiştirmeliler ki önüne geçilebilsin.
Kendine bunun bilerek mi yapıldığını düşünüyorsun?
Evet abi. Çünkü hiç değildi. Topla da çok alakamız yoktu. Geldi direkt bacağımın tam diz kapağımın oraya doğru vurdu. Bir de yere düştükten sonra abi e, yedek kulübesinden adam geliyor. Yani çocuk geliyor, yedek kalecileri. O tekmeliyor, kaptanları tekmeliyordu. Arada böyle iki üç kişi tekmeleyip kaçıyorlardı. on beş dakika falan yerde yattım. Kalkacaktım ben ayağa. Kalkarken baktığımda kap-, e, dizimin orada şey vardı. Kemik gibi sert bir şey.
Seni.
Ambulansla Ilgın Hastanesi'ne götürdüler. Oradan da Konya Şehir Hastanesi'ne sevk ettiler.
Çocuk indi zaten kapının önüne şu anda.
Set, çocuk indi aşağıya. Bir sarı, sarışın bir çocuk indi.
Cumartesi gün aslında öncesinde gitmesini hiç istemiyordum Mevlüt Emir'in Ilgın'a. Çünkü olaylı bir maç olacağını biliyorduk. Tehditler ediyorlardı. Çünkü ilk maçta kavga olmuştu. Ee, çok ısrar ettim ama takım arkadaşlarını yalnız bırakmak istemedi. Bir de son maç önemliydi onlar için. Şampiyon olacaklardı kazanırlarsa ya da berabere kalırlarsa. Mevlüt Emir ameliyat oldu. Şu an dizinde üç tane e, çivi var. Kıkırdak, e, platin değil çivi.
Platin. Çiğ.
Dışarıdan görünüyor zaten. Onlar bir ay boyunca kalacak. E, kıkırdağın kemiğe tekrar kaynamasını sağlayacak. Daha sonrasında da duruma göre hareket edilecek. Ama şu anda ayağa kalkması, ayağın üzerine basması yasak. Görüntüleri gördük. E, çocuğumun yerdeyken tekmelendiği anları gördüm, şahit oldum. Onlar zaten beni çok üzdü ve etkiledi. Sonrasında da diğer takımın, bizim takımımız Mevlüt Emir için bir yazı yayınladı kendi sayfalarında. Hani geçmiş olsun durumuyla ilgili bilgilendirme hem de yanımızda olduklarına dair. E, bu yazının altına diğer takımın bütün oyuncuları E, bununla kurtulduğuna dua etsinler. E, gene olsa gene yaparız. Hak ettiler, biz de hak ettiklerini yaptık gibi yorumlar yazınca ben açıkçası hani gerçekten bunu kabul edemedim. Bilenerek çıkmışlar. E, seremonide selamlaşma olduğu anda bile ellerini verip selamlaşmıyor bizim çocuklarımıza çocuklar. Özür dahi dilemediler, geçmiş olsun dilemediler ama sonrasında sanırım verilen tepkilerden sonra hocaları aradı. E, dedim ki hocam yani savaşa mı çıktık? Ben çocuğumu savaşa mı gönderdim? Neden bu şekilde oldu hani? E, dedi ki yani e, şey yoktu, hani bir kasıt yoktu.
Şöyle biraz daha geriye.